Pektus carinatum'da ameliyat tedavileri iki alt grupta inceleyebiliriz. Bir, minimal invaziv yöntem, iki, açık ameliyat. Minimal invaziv yöntemi ilk dünyada tanıtan Horacio Abramson isimli bir Arjantinli göğüs cerrahı. Yapılan ameliyatta açık ameliyatın alternatif olarak vücudun yanlarında iki tane insizyon yapılıyor ve buralardan göğüs kafesinin şekli verilmiş olan bir bar yerleştirilerek yanlarda kelebeklerle kaburgalara tellerle bağlanıyor ve cilt altında yerleştirilen barla da göğüs kafesinin düzeltilmesi sağlanıyor. Bu ameliyat minimal invaziv bir yöntem. Sadece yanlardan insizyon yapılıyor. Bu ameliyat dünyada tanıtılana kadar yapılan ameliyatta ise açık ameliyat uygulanıyordu. Açık ameliyatta açık kalp ameliyatı gibi göğüs kafesi cilt önden kesiliyor. Her iki tarafa açılıyor kaslar ve cilt ve göğüs kafesindeki eğrilmiş yamuk kemikler tek tek çıkarılıyor, deforme kemikler düzeltiliyor ve tekrar periostlarıyla ve perikondriyumlarıyla onarılıyor ve göğüs kafesi düzeltiliyor ve tekrar kapatılıyordu. Oldukça invazif bir yöntem. O nedenle dünyada halen yapılıyor ancak Abramson yöntemi diğerine tercih edilmesini şiddetle öneriyoruz. Abramson yönteminde bar 2 yıl kalıyor. Tek sakıncası vücuda bir metalin yerleştirilmesi ve o metalin vücutta 2 yıl kalması. Bu bir paslanmaz çelik, içinde nikel var. Dolayısıyla nikel alerjisi olan hastalarda alerjik reaksiyonlar ortaya çıkabiliyor. Bar 2 yıl kalmadan daha erken çekilmesi söz konusu olabiliyor. Yapılan her hastada başarılı, eğer hastanın başka bir komplikasyonu yoksa, metale alerjisi yoksa, enfeksiyon olmadıysa oldukça başarılı. Ancak ortezle kıyaslandığında ortez tamamen dışarıdan kullanılıyor. Sadece cilde temas ettiği yerde, süngerlerin cilde temas ettiği yerlerde cilt reaksiyonları söz konusu olabiliyor. O nedenle ortezi tavsiye ediyoruz. Ortez de başarısız olursa, orteze uygun olmayan hastalarda ameliyat bir seçenek olarak her zaman elimizde bulunuyor. Türkiye'de 200'e yakın Abramson ameliyatı uyguladık. Hastaların memnuniyet oranı %95. Ve bu hasta gruplarında barlarını tümünde çektik. Herhangi bir sorunla, komplikasyonla karşılaşmadık. Açık ameliyat, 80'e yakın açık ameliyatımız var Pektus carinatum hastalarında. Açık ameliyat yapmak zorunda olduğumuz hastalarda, yani manubrial deformitesi olan hastalarda ve ileri yaştaki hastalarda açık ameliyat tercih ediyoruz. Açık ameliyatın hayati tehlikesi söz konusu değil, bir açık kalp ameliyatı gibi değil. Ancak göğüs kafesinde geniş bir rezeksiyon, geniş bir Cerrahi alan söz konusu olduğu için hastadaki deformite her zaman arzu ettiği şekilde düzelmeyebiliyor. %7'ye yakın oranda bir nüks oranı söz konusu.